Evet, selam arkadaşlar. Ee, bugün kalkan geliştirme videosunu izleyeceğiz. Yapacağız daha doğrusu. İskelet sürprizimiz var. İskeletler, çılgın iskeletler yine saldırdılar. Bu iskeletler saldırdığı zaman kalkanlarınızı falan çok iyi geliştirebilirsiniz. Çünkü çok kalabalık oluyorlar. Bak şimdi, şimdi ufak ufak bunları toplamaya başlayacağız. Şimdi henüz hala azlar mesela. Böyle enerjinizi bol yapın. Enerjiyi bolladığınız zaman zaten böyle arkanıza ala ala bayağı yükseltebilirsiniz. Şu an e, elli iki geçiyor. Bakalım ne kadar. Bir kalkan kırılana kadar ne kadar seviye atlayacağız. otuz üç müydü? Neyse. Level atlayınca bakarız zaten, görürüz. Aslında biraz da bu kadar mılar? Daha yok mu? Biraz daha kalabalık olmalar lazım. Bunların daha büyükleri falan filan olması lazım. Hı. Neyse şimdi idare eder. Elimizde bunlar var demek ki. Aa, dinlenmişlik alsak da güzel olurdu. Tamam, birazcık nefes alalım. Zaten bir falan vuracaklar muhtemelen. Arı sesi duyuyorum ama. Şuna, arıyı vurdular zaten. Yani şuradan ben bir Aether basmak istiyorum. Aether bana etkiliyor mu acaba? Hani kalkanda bilmiyorum. Normalde etkiliyor da şeyde. O arkadan gelen karınca mı? Ne alaka?
Çocuklar, ben bu vaziyet karşısında diyorum ki... Bu...
Sus lan! Kamyon durdu.
Bulgar sınırına eriştik.
Millet duyacaklar.
<laughs> İskelete bak, şey kovalıyor. Evet, otuz dört olmuş. Güzel. Evet, biraz turlayalım. Biraz daha kalabalık olsa çok daha güzel olur dediğim gibi ya. Ama böylesi değil. Blok geliştirmek iyidir. Böyle kalabalık iskelet sürüsü olunca hızlı gelişiyor. Ama e, dilerseniz bu iskelet mağaralarına e, ikişer ikişerle çıkan iskeletlerle de böyle bırakabilirsiniz. Orada hani zaten bir şey de olmaz. Mouse'unuzun <laughs> üstüne böyle sağ tıkla duracak bir şey koyarsanız zaten sabaha kadar vururlar muhtemelen.
Yani yaklaşık nereden baksan elli iki demiştik. Bu kadar iskeletle elli iki, elli beş olmuş. üç dakikada bir level alıyorsunuz. Aynen öyle. üç dakikada bir level. Bayağı iyi. üç dakikada bir level güzel. on dakikada üç level desen mantık uzatarak böyle iyi. Yani bir yarım saat yapsanız bayağı bir kasmış olursunuz. Hatta böyle zorlayıp bir iki saat falan, iki üç saat yapsanız kalkan bloğu zaten havaya fırlar yani. Şu an ben şu koşma şeyim falan filan mesela burada da zaman kaybediyorum şeyden dolayı. Ee, enerji, enerji yok üstümde. Enerji şarabı. Enerji şarabım olsaydı böyle hiç hani dolanmak, koşmak zorunda kalmayacaktım. Ee, buraya gerekli olan enerji şarabı artı olarak dinlenmişlik ve eğitir. Bunların üçü bayağı beni böyle dümdüz tutar. Biraz daha kaçalım. Yani bunun çok bir olayı yok. Bunun olayı bu. Böyle duracaksın. Yay geliştirme videosu da atmıştım. Oradaki iskelet mağarasını, e, görmüşsünüzdür zaten. Oraya bakarak zaten aynısını yapabilirsiniz. Oraya da bırakabilirsiniz. Yay, kılıç, herhangi balta çeşitleri hepsi olabilir. Evet, şimdi bu kadarı yeter. Hı. Şunları da öldürelim. Yarıya kadar kalkanı getirdiler ama üç level kastım yani neredeyse. Böyle kalkanınız da bayağı dayanıklılıklı olursa veyahut da dayanıksız kalkanınız varsa kemik kalkan falan filan böyle tahta gibi dandirik kalkanlarınız varsa onlardan bol bol yapın. Kırılmasın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı bir içerik şekli isterseniz veyahut da merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.